CHP'deki değişim tartışmalarıyla devam edelim. Kemal Kılıçdaroğlu istifa etmeyeceğini yüksek sesle dile getirdi ama ana muhalefet kulislerinde Kılıçdaroğlu sonrası için planlar şimdiden yapılıyor. İddialara göre eğer Kılıçdaroğlu koltuğu bırakırsa Özgür Özel Genel Başkan, Ekrem İmamoğlu ise bir sonraki seçimde Cumhurbaşkanı adayı olacak. İmamoğlu böylece İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı da bırakmamış olacak. Ancak CHP kulislerindeki planların aksine Kılıçdaroğlu cephesi değişim çağrılarının üstünü örtmeye çalışıyor. Son açıklama Genel Başkan Yardımcısı Devrim Barış Çelik'ten geldi. Çelik, İmamoğlu'na seçimlerde bu geminin kaptanı Kılıçdaroğlu kabul et göndermesi yaptı.
Kazanacak takımın kaptanlığına da talibim.
Elbette ki değişim talebimiz var. Bu kişilerin de değişimi anlamına gelebilir, gelecektir de zaman içerisinde.
Bir yandan değişim diyorlar, diğer yandan da Kılıçdaroğlu sonrası için hazırlık yapıyorlar. CHP kulisleri şimdi yeni bir iddiayı konuşuyor. Kılıçdaroğlu eğer çekilirse Özgür Özel Genel Başkan, İmamoğlu ise 2028 seçiminin Cumhurbaşkanı adayı olacak.
Bir kişinin iradesiyle değişim olmaz. Tartışma bitmiştir. Mesele bitmiştir.
Kemal Kılıçdaroğlu kaynayan değişim kazanının altını söndürmeye çalışsa da taktikleri tutmuyor. Oğlum dediği İmamoğlu'yla soğuk savaşı sürüyor. Devreye kurmayları da girdi.
Bu seçim dönemi bizim için yeniden şahlanışın ve kaptanın gemiyi limana ulaştırması için çaba sarf ettiği bir dönemin başlangıcı olarak kabul etmek gerekiyor.
İzmir'de bayramlaşma töreninde konuşan Genel Başkan Yardımcısı Devrim Barış Çelik bu sözleri söylerken İmamoğlu'na destek bildirisi yayınlayan ve sonrasında geri adım atan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in Çelik'in hemen arkasında durması ve düşünceli tavrı dikkat çekti.